Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Gördüğünüz gibi Ekko ile oynuyoruz ve yeni skinini de aldık. Bayağıdır yorumlarda şunu görüyorum sizlerden: abi profil fotoğrafın, yani YouTube profil resmimiz Ekko ama seni hiç Ekko oynarken görmüyoruz, bilmiyor musun? Hiç ustalığında vesaire de yok. 5 level arkadaşlar bu arada ustalığım gördüğünüz gibi ve Ekko'da oynuyorum, çok eskiden de oynuyordum. Ama şu an biliyorsunuz güncel metada biraz daha Bruiser Jungle'lar öne çıkmakta. Yani engage atabilen, kaldıran, ölmeden hasar verebilen vesaire bu tarz şampiyonlar meta olduğu için meta neyse onu oynuyoruz. Elbet suikastçiler de Ekko tarzı şampiyonlar da meta olduğunda bunları da fazlasıyla oynayacağız. Bu maçta da arkadaşlar size Ekko'yu oynayabildiğimi göstermek istiyorum. Aynı zamanda en doğru rün ve build'leriyle Ekko oynamak isteyen dostlara Ekko'yu göstereceğim arkadaşlar en üst elo'dan. Yanımızda da Zean var arkadaşlar, biliyorsunuz zaten kendisini. Bir support main kendisi ama mid'de Galio falan oynuyor ama show yapıyor arkadaşlar. Hani kimse mid'de öyle Galio oynayamaz. Çünkü support'ta mekanikleri çok iyi Galio'yla. Bu sebepten bayağı uyumlu bir ikili yapıyoruz. Bu şekilde 2 vs 2 fight zorluyoruz ve 2 vs 2 fight'ları kazandığımızda da oyunu mid jungle diff'ten kapatmaya çalışıyoruz genellikle. Yani şu anlık oyun planımız bu şekilde olacak dostlar. Videoyu da desteğiniz için teşekkürler dostlar. Bu videoda özel güzel bir like atarsanız sevinirim. Hatırlatma niyetim de arkadaşlar atmayacağınızdan değil. Atmayı unutanlardan gerçekten şey konusunda da, community konusunda da YouTube'da en kaliteli, en toksik olmayan, en katılımcı, destekçi kitle bize ait arkadaşlar. Bunu net olarak, açık olarak söylüyorum ve açık arada öndeyiz bu konuda. Bu arada Q'nuzu bir salise daha erken atsaydınız tam düştüğü an çıkabiliyordu. Onu tam tutturamadım burada. Dediğim gibi o şekilde de bir pathing'i var Ekko'nun. Ekko ile Q açıp bu şekilde golem başlıyorsunuz. Sonrasında W açıyorsunuz. W açmanızın sebebi ise hayır kalkana ihtiyacınız olduğu için değil dostlar. W'nüz eksik cana oranlı olarak vuruyor. Şunu da şöyle atalım. Smite'ı da attım buna. Bunları da burada tutacağım. Evet, bizim Galio'ya orada kötü şeyler yaşatıyorlar. Volibear mid'de top'tan roam attı buraya. Evet. Ziyanımız düştü arkadaşlar. Piremizi düşürdüler. Evet. Nasus SS atmadığı için birden <laughs> Volibear gelince de tabii ki flash atsa da faydalı olmadı. Üzerinde yani Kayle var karşısında, aslında çok basit bir koridor bizim için ama tabii istediğimiz gibi olmuyor her şey dostlar. Sorun yok. Zed'de Scuttle'da bir fight zorlarız. Evet, o da bu tarafta zaten. Sonrasında oyunu tekrar öndeliğe almaya çalışabiliriz. Yanımızda Galio var. Bunu unutmayacağız. Ona göre oynayacağız. Evet, şöyle pasifimiz çalışmaya başladı. Çekelim bunu. Şuna da vurduracağım. Evet, burada Nasus gelirse oyna. Yani ben burada oynamak istiyorum. Gelirse Zed'e de oynarım. Zed full clear atıyor ama gördüğüm kadarıyla. O yüzden smite'ımı da atmadım buna gördüğünüz gibi. Smite'ımı arkadaşlar diğer Scuttle'a saklayacağım. Burada bir tane camp bas geçtim. Evet, Kayle'e bakabiliriz.
Evet, Kayle'in en kötü flash'ını alırız. Evet, Galio. Evet, flash'ını aldık. Yani kesemedik tabii ki ama en azından flash'ını aldık. Bu da yeterli bizim için. Sonraki gank'i direkt olarak kill'e dönüştürebileceğiz. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın şeyini de aldık. Ward'unu da aldık. Şu an direkt E-flash patlatabiliriz oraya. 5 level'da olmak üzereyiz. Zed burada. Şöyle bir vuralım buna da. Şöyle Q patlatamadık.
Her saniyenin
Sorun yok. 5 level'dayız. Şöyle bir E-flash bakabiliriz K ile. Ultimiz var çünkü. Evet, direkt ultimi de atacağım burada. Double scuttle yaptığımız için de arkadaşlar Zed 5 level olamadı. Tüm wave'ini kuleye yediriyoruz.
başladığım işi
Ayrıca Xene'a da buradan bir plate kazandırıyoruz. Bu bayağı bir öne geçiriyor bizi.
peşimi bırakmıyor.
Yani Kayle tüm minyonlarını kaybetti arkadaşlar. Bayağı güzel oldu bu sahne bizim için. Top'ta dive yemediği sürece. Ya bu şekilde double scuttle yapmanın karı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karşı jungle 5 level olamıyor. Biz orada dive'ımızı attık. Çok rahat bir şekilde ölmeden çıktık ultimizde.
Zaman her yaralının
Zaten Kayle'in yapabileceği de bir şey yoktu 5 level olmadığı için. Flash'ın da olmadığını biliyorduk tabii ki. Canı da zaten pasifimizi patlattığımızda ölecek biçimdeydi. Bu arada Ekko oynaması gerçekten zevkli arkadaşlar. Zevkle oynuyorum. Keşke daha güçlü olsa spamlasam yani. O derece sevdiğim bir şampiyon.
İşler kendi kendine
Evet, Corki çok öne geçmiş. Galio ulti attı. Ben geç gördüm orayı. Şöyle bu adam Challenger bu arada. 80 puan falan. Hemen çıkacağım. Oo abi adamlar iyi çıktı. Şöyle Zed'e bakalım. Zed üzerimize düştü. Evet. Çok güzel kestik. Tam Nami kesti bizim çocuğu da. Buraya kesinlikle dive denememiz gerekiyor.
başladığım işi bitiririm.
Ama Galio midde, evet. Belki şu şekilde atlayabiliriz. Öne çıkmalarını bekleyeceğim. Çıktığımı düşünebilirler. Evet. Corki'ye bakacağım şu an. Nami'yi kestik. Bunu da keseceğim. Kesemedik arkadaşlar. Ölecektim. Ölmeye gerek yok.
İşler kendi
Güzel. Buradan bayağı bir karlı çıktık. 3 adet kill almayı başardık dostlar. Burada bir flash'ımız olsaydı o Q'mu Corki'ye de çekebilecektim. Evet, Zyra kesti bu arada. Corki de öldü. Yani rakip bot değil, challenger olmasına rağmen güzel oynuyoruz. Karşı ADC 80 puan falan çünkü. Evet, o Z'de dümdüz vermeyeceğim burayı. Evet, gördüğünüz gibi canını bayağı bir sakatladık zaten. Burada ultim yok ama adam var gibi düşünebilir. Ekko'nun ultisi hızlı döndüğü için. O sebeple de rahat bir scuttle oldu bizim adımıza. Binin üstünde de gold diff, 1300 gold diff açtık arkadaşlar. Daha blue side'ımızın durmasına rağmen gayet tatlı oldu burası. Buraya da döneceğim. Nashor'umuzu bitiremedik çünkü. Corki'ye dikkat etmemiz gerekiyor bizim asıl olay karşı takımda. Bir de yanlışlıkla 2-3 kill düşmemesi Kayle'in önüne.
Smite'ı ilk atmamın sebebi arkadaşlar eksik cana oranlı vurduğumuz için hemen Nashor'a düşeceğim burada. Nashor'u da alıp sonrasında alametle ilk kuleyi isteyeceğiz arkadaşlar. Gold'a ihtiyacımız var. Ekko scaling bir şampiyon. Yani 3 itemde tek atabiliyorsunuz. O yüzden birazcık item yönünden öne geçmeye çalışacağız. Çelik yürekler çekilmiş. Volibear var sadece tek sıkıntı olabilecek bize. Ya Kayle'in de ultisi multisi var da çok sıkıntı olmaz. Evet, onlar direkt olarak diğer side'e gitti. Evet, Volibear geldi buraya. Gelirse üzerimize yardım isteyeceğiz. Ya Volibear salar mısın? Çalamaz tabii ki. Mid'i açabiliriz hemen. Hızlıca sonrasında da oraya yürüyebiliriz. Bizim Zyra öldü zaten. Ya biz yukarıdayken denememesi gerekiyor. Şu Kayle'e bakacağım. Tam düşeceği noktaya direkt olarak flash'ını aldık. Gayet iyi. Şimdi bu kuleye bir baskı var. Mid'i de vermeyelim. Çok güzel atladı. Flash. Abi Q. EQ bakacağım. Yok, olmadı. Corki de paketini açtı. Kimseyi kesemedik burada. Hızlıca adamın da Gromp'unu çalıyorum. Bundan sonrasında arkadaşlar geri çıkabiliriz. Bu arada Corki öne çıktı. Nami de var yanında ama Nami'ye güvenmesi pek bir şey ifade etmiyor benim için. Şöyle dikkatli gireceğim. Evet, tuttu beni. Yani yardım edin dostlar, keseriz bunları ya. Yani burayı da buradan da kill çıkartamadık. Birazcık tatsız olaylar yaşandı diyebiliyoruz o zaman. Zed de geldi. W'mi dikkatli kullanacağım. Şöyle buradan bir kalkan alalım. Girmesi, evet girdi. Çok güzel tuttu. Çok güzel abi. Galio'nun CC'sinde kaldı istemeden. Aynı zamanda Zyra'da ultisine geri dönüş bile atamadı. Bu sebeple arkadaşlar rakibin Blue'su bizim Blue'muzdur mottosuyla bunu direkt olarak çökeceğiz adamın Blue'suna. Ya bu tarafı camplerini de bayağı bir clearlamış olduk adamın. Tatlı oldu. Buradan Scuttle'ı da alalım. Red side'ımız da duruyor. Farm'ı iyi yaparsak bu oyun gerçekten bizi durduramazlar dostlar. Çünkü ağır bir kitle kontrolü yok rakip takımda. Girdiğimiz yerden çıkabiliriz. İşte bir Nami'si vesaire var da yani çok sıkıntı değil bizim için. Evet, bir an o kuş geri dönecek zannettim. Korktum bir an. Şuradan şuna da vurduralım bunu. Güzel. Corki çok önde devam ederse Corki bir tur daha alırız. Yani Challenger ama o kuleyi almak için gerçekten çok diretti. Evet, Corki öldü. Kaçabileceği bir yer var mı? Flash'ı varmış ya. Abi adamların hepsi kaçıyor elimden. Gerçekten inanılmaz yani. Şimdi bir de arkasına 3-5 kişi daha geliyordur. O yüzden çok da fazla zorlamayalım. 3K gold'umuz var. Bunu harcayalım burada. Flash'ını aldık. Bunun infosu elimizde olacak. Güzel bu yönden. Lich'imizi de aldık. Devam edelim yolumuza.
Gerekmiyor.
Şu an bayağı güçlüyüz dostlar bu arada. Rabadon'a tabii ki ihtiyacımız var. Daha da güçlenmek için. Ama Lich artı Nashor bayağı güçlü oluyor. Hemen oraya gidelim. Nasus birazcık dayansaydı işimize yarardı ama burayı zorlayabiliriz biraz. En azından kuleyi tutacağız burada.
Saniyenin önemi var.
Minyonlar da bize ait oldu. Ya ona vurur diye öyle atmıştım da vurmadı. Evet. Şurada camp'imi alacağım ama Volibear kuleyi zorlar muhtemelen. O yüzden Volibear'ı da tutmamız gerekecek bir noktada.
Benim yanımda.
Hızlıca Blue'yu da almaya vaktim var. Smite'ı da atarsak hemen pasifiye düşürürüz. 2 vuruşta alırız.
Kendine düzelecek.
3 vuruşmuş. Evet, Voli'nin çıkmasını bekleyelim. Belki güzel bir hasar atarız. Tank ama adam. Evet, şöyle vuralım vurabileceğimiz damage'ı. Evet, çok fazla vuramıyoruz gördüğünüz gibi. Yani Nasus geldi ama Nasus da kulede tabii ki de minyonlarla dövüşüyor. Yani burayı Nasus'la birlikte çok daha fazla arkadaşlar kesebiliriz ama ya öncelikle dediğim gibi Nasus'un slow atıp vesaire bir şeyler yapması lazım oraya.
Zamanın yaranın
Kolay değil hemen o şekilde Volibear'ı düşürmek. Ki bir de ultisi vardır. Evet, Galio geliyor. İşte şu an düşürebiliriz. 3 kişiye verebileceği herhangi bir cevap yok. Haydi Nasus. Evet, şöyle gireceğim. Ultimle en son tankladıktan sonra çıkacağım. Evet, ben ultimi basayım şurada. Evet, Galio da geldi. Çok güzel. Galio killimizi de aldı. Mid kuleyi de tutması gerekiyordu botumuz. Umarım tutarlar. Ben buradan devam edelim. Şu rakip jungle'ın alabildiğimiz tüm camplerine çökmemiz gerekiyor dostlar. Zed'in bu şekilde bayağı bir önüne geçeceğiz. Ultim 20 saniye. Orada dikkatli oynayacağım. Evet, Galio güzel girdi oraya. Hemen follow atmaya çalışalım. Evet. Follow atasıya kadar bayağı bir zaman geçti. Ultim 6 saniyesi var daha. O yüzden dikkatli gireceğim. Çok güzel direkt kestik. Orada Zyra ile Corki kill takası oldu. Bizim için okeydir. Şu itemleri de hızlıca bünyeye yüklememiz gerekiyor. 9600 gold'umuz var. Şuradan da bir roket kemer patlatacağım dostlar. Roket kemeri almamın sebebi de rakipleri keşleyebilmek tabii ki. Belli bir noktada roket kemerle birlikte M skill'imizi birleştirdiğimizde gayet güzel bir mesafe kat edeceğiz. Aynen bu şekilde. Verebilecekleri bir tepki kalmıyor. Flash'ımı da attığımda istediği şeyi bassın arkadaşlar. Bizden herhangi bir kaçma imkanı bulunmuyor. Kayle'i de early game'de bu şekilde düşürmeniz şart zaten. Sonrasında late game'de zaten başınıza ağa paşa kesilecektir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Nasus o kuleyi koruması lazım. Ezreal'ın da mid'e vurması lazım. Adamlar madem o kuleyi istiyor, karşında biz daha fazlasını alabilecek güçteyiz. Çünkü rakip takımdan bir adet oyuncu eksik dostlar. Hızlıca mid'i darlayalım bu noktada. Zed'i bekliyorum.
Şöyle bir arkaya doğru selam verelim. Yani gereksiz bir hasar denemesi. Tabii ki vuramadı. Ultisini almış olduk Zed'in yani, bu da güzel. Zed'e karşı gerçekten güzel bir şampiyon arkadaşlar. Adamlar hiçbir kule açamadı. Biz de açamadık tabii öyle olunca ama zaten önde olan takım biziz. Bizim kulelerimizde gördüğünüz gibi altın renkte şu an minimap'te. Bu bounty olduğu anlamına geliyor. Yani rakip takım şu an kulemizi alırsa normal bir kule gold'undan elde edeceğinden daha fazla ekstra bir gold elde edebiliyor. Bu sebeple öndeyken bu kuleleri vermemeye çalışın. Bounty'ler gerçekten rakip takım için oyuna birer dönüş şansıdır. Bunu rakip takıma tanırsanız arkadaşlar sıkıntı yaşayabilirsiniz. Neyse, şurayı hızlıca bir farmlayalım dostlar. Red'imizi de aldık arkadaşlar. Şu an bayağı güçlüyüz. Hemen gireceğim buraya. Evet. Şuna hemen roket kemerle. Bir canı kaldı ya. Evet, ultime maalesef dönmek zorunda kalıyorum. Evet, Voli çok önde. Arkadan yavaş yavaş oynayacağım ultim olmadığı için. Shutdown'u vermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle flash falan atıyor. Çık gir yapacağız. Evet, Galio ile birlikte girebiliriz. Gördüğünüz gibi Volibear'ı arkadaşlar yavaş yavaş keseceğiz. Evet, bunu da keseriz. Çok güzel, rahat bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar bunu da. Şu an Nash'e gidebiliriz. Tek sıkıntı Zed yaşıyor. Ama Zed'i de keseriz yani yeri geldiğinde. Sorun yok. Smite'ı kazanabileceğini düşünmüyorum zaten. Şu arkaya doğru Zed'i de görebilecek şekilde atalım. Ultimiz de var zaten içeriye doğru girerse. Ve en önemlisi tabii ki de Galio'muz var. O yüzden arkadaşlar rahat olabilir. Çok güzel. Smite'ı vermedik. Galio'yu verdik. Zed de öldü arkadaşlar. Tamam, Galio'yu verdik ama Nash ve Zed'in canını almayı başardık. Bu yönden iyi olacak bize. Burada bir taca doğru yürüyeceğim. Çünkü Nami bubble'ları vesaire sıkıntı olabiliyor. Hasarımız var zaten Rabadon'u aldığımız için dostlar. Bayağı güçlüyüz. 13.000'de gold'umuz var. Dakika başı 1000. Gayet tatlıdır. Evet, Corki'ye yani geçmiş olsun diyelim. Şöyle Q attım. Şöyle patlattım. Çok rahat ve temiz bir kill gördüğünüz gibi. Dediğim gibi damage'a daha fazla ihtiyacımız olmadığını söylememin sebebi tamamen buydu dostlar. Şimdi mid'e de koşalım. Roket kemer ve flash'ımız da var. Ama direkt olarak atlamayacağım. Evet, şimdi bakacağım. Güzel. Öncelikle mid push'unu açıp kuleyi kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Orada kill odaklı yürümemiz doğru olmaz. Evet, çok güzel. Evet, tabi olmadı ama istediğim şeyler. Bunu keseriz. Evet, güzel, kesmeyi başardık. Ultimi de atacağım. Zaten 20 saniyede bir geliyor. En azından canımızı fulllesin. Base atmışız gibi düşünün dostlar. Zaten bayağı da güçlendik. Şu an bu kuleye de oynayabiliriz. Yani bir kavruyoruz kuleye skillimizde. Düşündüğünüz gibi değil.
Orada dikkatli oynayacağım. Ultim yok arkadaşlar. Kesinlikle shutdown vermeyi düşünmüyorum rakip takıma. Evet, güzel. Galio. Galio ile birlikte aim yoktu. Olsaydı şöyle bir şuna vuralım. Maalesef. Maalesef. Ama ultisini aldık arkadaşlar. Bir sonrakinde de canını alacağız tabii ki. Evet, 3 inhibitörü de yaptık. Şimdi zorlamaya gerek yok işte. Yani birazcık çıksak güzel olur. Bence çıkalım. Bura sonrası satış arkadaşlar. Böyle durumlarda oyun satılmaya çok müsaittir. O yüzden çıkmanız gerekir. Evet, Nash Base'i de atamadık şu an. Gidelim bari, ejder çıkıyor. 3000'de gold'umuz oldu. Bayağı iyi durumdayız arkadaşlar. Ekko bu şekilde arkadaşlar. Temiz oynadığınızda oyunu gerçekten taşıma potansiyeline sahip. İnanılmaz bir hasarı var. Aynı zamanda gank potansiyeli yüksek. Yaşama potansiyeli yüksek. Genel bazı olarak güzel bir şampiyon diyebiliriz yani. Yeni skin'i de bayağı güzel zaten Ekko'nun. Beğendik. Direkt aldık arkadaşlar. Buradan da bir vadi yaranı yürüyelim. Evet, Galio'nun Zhonya'sını almış Zed.
Bu hareketler Bayda.
16.000'de gold'umuz var arkadaşlar. Oyunu bayağı bir önde takip ediyoruz. Ya jungle zaten bu şekilde oynanıyor. Bayağı bir önde götürebiliyorsunuz doğru şekilde oynadığınızda. Hemen gidelim oraya, takımımızın imdadına yetişelim Galio'cuğumuzun. Evet, Ziyan yettim. Geliyoruz. Evet, şuradan voleye atlayacağım. Evet, voleye vuramıyoruz tabii ki. Şu Corki'ye bakabiliriz roket kemerle. Şöyle çok güzel. Şimdi buna devam edelim. Arkaya W atacağım tam çıkacağı noktaya. Evet, buradan da çıkışını kapılar kapalı diyoruz arkadaşlar. Gidiş yönüne de Q attık. Double kill'imizi de alıyoruz. Ve oyunu rahat bir şekilde bitirebiliyoruz dostlar. GG. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. MVP hasarı rünleri bu yılda baktıktan sonra da videomuzu kapatalım. MVP almışızdır diye tahmin etmekteyim. Evet. Güzel. 63 puana ulaştık dostlar. Arada bir Windows Windows gidebiliyoruz tabii ki.
Başladığım iş.
Evet, MVP'ye 16 kill katkısıyla aldık arkadaşlar. Ölmedik. 17.000 gold'umuz var. Bayağı bir önündeyiz map'in tamamının. Hasarda en fazla hasar attık jungle'da. Gayet tatlı bu da. Rünlerimiz de bu şekildeydi dostlar.